Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün Ramazan ayının ilk günü, orucumuza ilk kez bu gece kalkacağız inşallah. Sahur başlıyor, Ramazan başlıyor. Ramazan ayımız mübarek olsun, oruçlarımız kabul olsun. Ya Rabbi bu mübarek ayların yüzü suyu hürmetine bizleri, Türkiye'mizi, masumlar ve mazlumları her türlü beladan, musibetten, sıkıntıdan, hastalıktan, dertten, kederden koru ve bizleri her daim yücelt ya Rabbi. Sizlere dünyadan Türkiye haberlerini burada amatörce yapmaya, anlatmaya ve aktarmaya çalışıyorum. Dilim döndüğünce bazen hatalar yapıyorum. Bu sehven yaptığım hatalardan dolayı şimdiden tekrardan sizlerden af diliyoruz. Sizlerin beğenileriyle, paylaşımlarıyla, yorumlarıyla Bilal Feyza YouTube'da, Facebook'ta, TikTok'ta, diğer diğer platformlarda çok daha ön plana çıkıyor. Allah hepinizden razı olsun. O zaman ne diyoruz? Dünyadan Türkiye haberleriyle bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Haberlere şöyle efsane bir sesle başlayalım öncelikle. Sesi açın, hoparlörün sesi açılsın ve Bilal Feyza susuyor. Dinlemeye başlıyoruz. Hey maşallah! İşte bu TF 6000 yerli ve milli ilk turbofan jet motorumuzun sesi. Anka 3'ler ve Kızıl Elmalar bununla hayat bulacak. Gök vatanla buluşacak. Devcik kavaların dedi, bunun motoru yerli değil. Aha ulan yerli. <laughs> Yerli. Daha ne konuşacaksın? Hem de milli. Yerli ve milli. TUSAŞ mühendislerinin gece gündüz demeden çalışarak ortaya koyduğu TF 6000 sıfırdan bir motor nasıl yapılır? İşte ürettik. Sonunda ürettik. Elhamdülillah. Yoğun testlerin ardından bu TF 6000 motoru, jet motoru Anka 3'lere, Kızıl Elmalara hayat verecek. Tabi orada kalacak mı? Hayır canım, geliştirme çalışmaları devam ediyor. Hedeflerin en büyük esas hedef Kaan Savaş Jeti'nin üzerinde TF 6000'in geliştirilmiş versiyonları TF 10000 ve diğer versiyonlarının bulunması. Bunun için TF 6000'lerin geliştirilme çalışmaları devam ediyor. Art yakıcı motorlar elde edilmeye çalışılıyor. Bunun art yakıcı versiyonuyla beraber Kaan Savaş Jeti ve diğer savaş jetlerimiz, sadece Kaan mı, geliştireceğimiz, ortaya koyacağımız çok çok farklı savaş jetleriyle geleceğin dünyasında bekleyin bizi. Alttan üstten sağdan soldan Türk jetleri insanlı insansız birileri eteğe zıgı desin. Devam. Gazze, Filistin, buradaki olaylar, gerilimler, savaşlar devam ediyor. Allah tüm dünyadaki masum ve mazlumların yardımcısı olsun diyor. Gazze'de sevgili dostlar hayat bir şekilde devam ediyor. Refah bölgesine toplanan, Mısır sınırına yakın olan bölgede yığılan Filistinliler orada hayatlarını bir şekilde devam ettiriyorlar. Yardım tırları Gazze bölgesine girip çıkıyor. Günde yaklaşık 150 tır giriş çıkış yapıyor. Bu hayatın normal, çok normal olmasa da ama hayatın devam ettiğinin göstergesi olaraktan arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Filistinli gençler Refah sınır kapısında Gazze'de evlendiler. Allah mübarek eylesin. Gazze'de zalim İsrail tarafından yıkılan evler yok ama Çadırlarda bir şekilde hayatı durmaya çalışıyorlar ve yıkılan yuvaların yerine yeni yuvalar yapmaya çalışıyorlar. Şartlar ne kadar zor olsa da çadır kentlerde de evlilikler, doğumlar, düğünler, yeni yaşamlar devam ediyor. Filistinli gençler, Gazze'li gençler yeni yuvalarını kurdular, dünya evine girdiler. Hayırlı olsun diyelim, mübarek olsun. Devam. Zalim İsrail de kendi içinde garman corman vaziyette bir şekilde durmaya çalışıyor. Ultra Ortodoks Yahudiler. Arkada videoyu görüyorsunuz. Bu Ortodoks Yahudilerinin baş hahamı yaptığı açıklamada İsrail hükümeti bizi orduya almaya çalışıyor, askere almaya çalışıyor. Eğer ki böyle bir yasa geçirirlerse, İsrail'de Ortodoks Yahudileri askere alacak düzenlemeyi hayata geçirirlerse biz de neyimiz var nesimiz yok pırımızı pırtımızı toplayıp buradan İsrail'den göçeriz. Bu çok büyük bir tehdit. İsrail kendi içinde böyle böyle birbirini yemeye başladılar. Hani şunu diyenler olabilir. Bu Ortodoks Yahudilerin ne özelliği var ki askere gitmiyor? İsrail hükümeti bunlara niye müsamaha gösteriyor? Bunlar sevgili dostlar, hani İsrail'de bir Yahudi devleti var. Din temelli bir devlet. Ve din temelli kurulan bu devletin içinde farklı fraksiyonlar var ve bunlar birbirini tamamlıyor. İşte bu yapılan antlaşmalar mucibince Ortodoks Yahudiler İsrail'de askere alınmıyor ama 7/24 ibadet ederek İsrail'i hayatta tuttuklarını inanıyorlar. Şimdi Şeytan Yahu Netanyahu Lübnan'a bir harekat planlıyor. Bunun için askere ihtiyacı var ama ortalık karman çorman. Yaklaşık 500 bin İsraillinin İsrail'den kaçtı. Çünkü çifte vatandaştı. Büyük çoğunluğu ise Amerika'ya gitti. Orayı terk eden terk edene, geride kalanlar işte bunlar çoğunlukta. Bu Ortodoks Yahudiler askere alınma noktasında yasa tasarısı hazırlanmaya başlandığı iddia ediliyor. Kızılca kıyamet yakın zamanda İsrail içinde kopacaktır. Askerlik sırası Ortodoks Yahudilerde. Aha. Aha. İsrail'in içinde büyük kavga çıkacak. Biz de ne diyoruz? Yiyin birbirinizi. Türk teknolojileri dünyanın dört bir tarafında kullanılıyor. Hem de büyük bir gururla kullanılıyor, sergileniliyor. Bu noktada bizim Kara Kurtlar diyarı Nijerya. Nijerya Hava Kuvvetleri Türkiye'den atak helikopterleri satın almıştı. TUSAŞ T-129 atak helikopteri. Aha da arkada görüyorsunuz. Kaskını takmış, gözlüğü önünde, elinde joystick, helikopteri, atak helikopterini uçuran bir karakurt. Hem de büyük bir gururla, hani pilot da vay arkadaş nasıl bir helikopterler demiyorsa ben de bir şey bilmiyorum. Şimdi Nijer Hava Kuvvetleri sevgili dostlar, Nijer ordusu inanılmaz derecede Afrika'da güçleniyor. Birçok Türk teknolojileri barındırıyorlar. İHA'lar, SİHA'lar, helikopterler, kara unsurları, çakma Napolyon, teneke Macron.
Dekmeyi daha çok yiyecek Afrika'da. Fransa'nın ekmek teknelerini vırt vırt kesiyoruz. Atak 2 helikopteri yerli ve milli motorla gelecek. Onunla uçacak. Böylece çok daha gelişmiş, çok daha iyi versiyonda sistemler üretiyoruz. Şimdi bu sattığımız helikopter sistemleri dahi bize bir geri dönüşü var. Hani çöl sıcaklığında, Afrika durumunda, Afrika ortamında onun uçuşundaki durumlar, artıları eksileri bir geri dönüş olarak Türkiye'ye mühendislerimize geliyor. Onun binaen onun üzerine koyduğumuz artı ve eksi yönde yaptığımız geliştirme çalışmalarıyla beraber Atak 2 ağır taarruz savaş helikopterini çok daha iyi versiyonda üreteceğiz. Atak 3'ü, Atak 4'ü belki ismi değişir. Bunlar çok daha farklı versiyonlarda gelecektir. Allah'ın izniyle dünyada büyüyen, ilerleyen, geleceğin dünyasında Türkiye yüzyıl olması için çalışan herkesten Allah razı olsun. Devam. İngiliz uçak gemilerinde sorunlar, dertler bitmiyor. Ne oldu? İngiliz uçak gemisi Queen Elizabeth. Başına gelmeyen kalmadı. Onun başına gelen pişmiş tavuğun başına gelmedi. Şimdi bu İngiliz uçak gemisinde yangın çıktı. Hatta. <laughs> Ula İngilizler. La gidin şuna bir kurşun döktürün. Nasıl bir gemi yaptınız arkadaş? Nasıl bir uğursuzluğunuz var? Nasıl bir ah aldınız? Ah. Ula İngilizler. 100 yıl önce bizden parasını aldığınız halde bize vermediğiniz savaş gemileri. Ne savaş gemisi verdiniz ne parasını geri iade ettiniz. Ahımızı aldınız, ahımızı. Hayır etmezsiniz. Gidin şuna bir kurşun döktürün ya da siz dökmeyin. Siz bize verin o gemiyi. Biz kurşunu iyi dökerek. Belki bir bakmışsınız ki uygun yollu fiyatla İngiliz uçak gemisi Türkiye almış mıdır? Alır, alır. İngilizler zaten bunu kullanamıyor. Personeli yok, kaptanı yok, bilmem mürettebatı yok. Bakımları sorunlu, bakamıyorlar. Durmadan sorunlar çıkıyor. Verin bize, kurtulun canım. Şaka bir yana sevgili dostlar, bizler de yerli ve milli uçak gemimizi yapmak için düğmeye bastık. Tasarım çalışmaları devam ediyor. Tasarım çalışmalarından ön gösterimler sunulmuştu. Sizlere anlattıydım. Çok yakın bir zamanda inşallah yerli ve milli uçak gemimiz tersanelerde üretilmeye başlayacaktır. İngilizler en son Çinlilerle ters düşmüştü. Çin, Tayvan, Amerika, Avustralya falan biliyorsunuz konuları. Bu bağlamda İngiliz uçak gemileri, savaş gemileri bir türlü hayır etmedi. Çünkü İngiltere personel kıtlığından Çinli mürettebatlar çalıştırıyordu. Hani asker masker değil ama aşçısı, temizlikçisi falan Çinliydi. İngiltere bir anda Çinli personellerin iş akdini bitirdi ve artık Çinliler İngiliz donanmasında çalışmıyorlar. Yanın lan, yanın, yanın, neyiniz varsa yansın. Bir de tabii biliyorsunuz İngiltere'nin başına Hindu, inekçi Hindu kökenli başbakan gelmişti. Ondan sonra zaten İngiltere hayır etmedi. İnekçi Hindular dedim ve şimdi Hindistan'ın kalbine inecek bir durum. Türkiye, Maldivler.
TB2 SİHA'lar Maldivler'de yerini aldı. Elhamdülillah. Ya bu ne bu hız, ne bu sürat? Hatırlayın, Maldivlerin yeni seçilen başkanı ilk kez, Maldivlerin tarihinde ilk kez yurt dışı resmi ziyaretini normalde Hindistan'a yaparlardı. Maldiv'in yeni seçilen başkanı. Ama bu ne yaptı? Maldiv'in yeni seçilen başkanı Muhammed ilk resmi yurt dışı ziyaretini Hindistan'a değil Türkiye'ye yapmıştı. <laughs> İşte bu ve bunun ardından yapılan askeri işbirliği antlaşmaları Türkiye Maldivler, bu bizim için sembolik de olsa bir önemli noktadır. Hint Okyanusu'nda Hindistan'ın burnunun dibinde Türk üssü, Türk üssünün temelleri atılıyor. Bugüne kadar Maldivler'de Hindistan'ın askeri üssü bulunmaktaydı. Maldivlerin yeni başkanı Hindistan'a Mart'ın sonuna kadar süre verdi. Askerlerini çektin çektin. Çekmezsen dekmeyi vura vura <laughs> Türk SİHA'larının tıpalarını çaka çaka kovacağız. <laughs> İnekçi Hindular uça uça Hindistan'a gidecek. Bir bakmışsınız ki Hindistan askeri üssü kapatıldı, Türk askeri üssü açıldı. Olur mu? Olmaz olmaz deme, olmaz olmaz deme. Bilal Feyza demişti dersiniz. Hindular şimdi çekirge gibi zıp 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 sağa sola <laughs> zıplamaya başlarlar. Türkiye büyüyen güç, Türkiye yükselen güç ve Türkiye teknolojilerde inanılmaz derecede hızlı ilerleyen bir ülke olarak, nüfusu genç bir ülke olarak ve şimdi teknolojide atağa geçtiğimiz bu hengamede Amerika ve Çin'den Türkiye'ye peşi sıra teklifler. Ay teklifi. Amerikan Uzay Kuruluşu ve Çin Uzay Kuruluşu Türkiye'ye benzer süreçlerde aynı konularda teklifte bulundular. Gel Türkiye, beraber ayda, uzayda çalışmalar yürütelim. Hani böyle Türkiye gözlemci ülke olarak değil, bizatihi işin içinde mühendisleriyle, ekipleriyle her alanda bulunarak ortak ay misyonu, ortak uzay misyonu çalışmaları çok önemli. İkisinde de bulunmalıyız. Çin'in yürüttüğü projede de bulunmalıyız. Amerika'nın yürüttüğü projede de bulunmalıyız. Gençlerimizin ufkunu açacak, gençlerimizin yeni dünya düzeninde yerini aldıracak, gençlerimizin bu yükselen Türk teknolojilerinde çok daha hızlı ilerlemesini sağlayacak Amerika'nın teklifini de Çin'in teklifini de ayrı ayrı kabul edelim canım. Şöyle uzaya daha hızlı yayılalım. Uzaydan birilerine pambıkları sağlam gönderirik. Ha, belki de Çin ve Amerika Türkiye'nin önünde, Türkiye'nin bu yükselen teknoloji hızına bir taş koyma için, bir engel olma adına bu teklifleri yapmış bulunuyor olabilirler. Nasıl? Türkiye uzay alanında çalışmaları hızlı yürütüyor. Amerika bunu algıladı ve anladı. Türkleri durdurmalıyız. Hızlı gitmesinler. Gelsinler bizim programda olsunlar. Yavaşlatırız biz onları bir şekilde diye düşünüyor olabilirler. Olurlar mı? Yapar yapar. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Bilal Feyza sizin için takibe devam. Geçiyorum Mısır'a. Mısır Birleşik Arap Emirlikleri'ne bir şehri komple satmıştı. 35 milyar dolara Mısır'ın sahil kenti Ras El Hikmet'i Mısır hükümeti BAE hükümetine sattıydı. Ve şimdi atılan adım.
Mısır bu kenti komple boşaltmaya hazırlanıyor. Orada yaşayanlar oradan boşaltılacak ve Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'ın bu sahil kentinde yeniden bir şehir inşa edecek. Tüm evler yıkılacak, tüm sokaklar temizlenecek. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'da bu şehri komple satın aldı. Orada yeni bir şehir inşa edecek. Akdeniz'in kenarında. Böylece BAE bir nevi Akdeniz'e de gelmiş olacak. Oraya liman yapar mı? Üs yapar mı? Liman yapar. Üs. Ya istediği kadar üs yapsınlar. Unutmayın, İskenderiye şehrinin adı da Türkiye ile anılıyor. Türkiye, İskenderiye şehri, İskenderiye limanını komple alacak. Mısır, Türkiye arasındaki antlaşmayla beraber Türkiye İskenderiye'de yeni bir liman inşa edecek ve bu limanı, orada mevcut limanı geliştirecek ve ardından Türkiye-Mısır arasında ticaretin daha da gelişmesi, Mısır'ın ticari yüklerinin Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaştırılması, Asya'ya ulaştırılması, Türk dünyasının zenginlikleri, Türkiye'nin ürettiği mallar Türkiye üzerinden Mısır'a ve Mısır üzerinden Afrika'ya ve diğer ülkelere ulaştırılması. O bir taraftan Kızıldeniz girişinde önemli bir üs, bunların da olacağı iddia ediliyor. Arap ülkeleri isteseler de istemeseler de Türkiye'nin kanatları altına geliyorlar. BAE'si, Suud'u, Bahreyn'i, osu busu. Ama bizim için önemli olan Türkiye-Mısır ilişkilerinin her anlamda daha da gelişmesi, çok daha hızlı gelişmesi. Önümüzdeki haftalarda, ayda Sisi Türkiye yolunda olacak. Ve o zaman Türkiye-Mısır arasında MEP Antlaşması yükleniyor. Bu bizim için kritik, tarihi bir antlaşma olacak. O zaman hayırlı olsun diyelim şimdiden, devam. Türkiye-Mısır MEP Antlaşması dedim. Akdeniz, Doğu Akdeniz atacağımız adımlar, attığımız adımlar, Türk devlet haklı her şeyi planlıyor, kurguluyor ve ona göre ilerliyoruz. Bazen yavaş gidiyoruz, bazen hızlı gidiyoruz, bazen hızlı gidelim derken geri gidiyoruz ama günün sonunda ileri, daim ileri gidiyoruz. Abdülhamit Han sondaj gemisi sondaj faaliyetlerini yürüttüğü Akseki çalışma alanında 21 Mart tarihinden itibaren 10 günlük bir süreçte yine uzattı, yeni uzatma geldi. Bir şeyler mi bulduk? Çok büyük bir şeyler mi bulduk? Bu bölgede büyük bir keşfin yapıldı, mega bir keşfin yapıldı ve orada rezerv teyit çalışmalarının yürütüldüğü iddia ediliyor. Haydi inşallah, haydi inşallah. Çifte bayram yaşayalım ya Rabbi. Tabi orada petrol gaz bulununca hemen o petrol gaz çıkartılıp Türkiye'ye getirilmesi öyle hızlı bir süreç değil. Ama bulduktan sonra elbet ama elbet gelecektir. Bizler belki sıkıntılı günlerden, yıllardan geçiyor olabiliriz ama ve lakin çocuklarımız, geleceğimiz, nesillerimiz inşallah ama inşallah onlar çok daha büyük, çok daha güçlü, her alanda müthiş bir Türkiye'de yaşamak inşallah ama inşallah o günlerde göreceğiz. Bakın, dünyada en çok gemi filosu olan, petrol gaz arama filosu olan ülke Türkiye. Bu Eski Bakan Berat Albayrak, Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak zamanında başlayan bir süreç. Ne derler? Yiğidi öldür ama hakkını yeme. Bakın sevgili dostlar, Abdülhamit Han sondaj gemisi, Yavuz sondaj gemisi, Kanuni sondaj gemisi, sismik araştırma gemileri, bunlar bir hayaldi ve bizler daha önceleri sismik araştırma faaliyetleri yürütülüyordu. Nedir? Amerika'ya başvuruyorduk, İngiltere'ye başvuruyorduk, İtalya'ya, Fransa'ya başvuruyorduk. Onlar parasını ödüyorduk, geliyorlardı. İşte bizim dediğimiz yerlerde Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'de petrol, gaz arıyorlardı. Ve diyorlardı ki ya burada petrol yok, burada gaz yok. Bizden parasını alıyorlar okkayla. Ne oldu? Şimdi biz yerli ve milli kendi gemilerimizi aldık. Çünkü onlara artık güvenmiyoruz. Onlar bulsalar da yok diyorlar. Kapatıyorlar üstünü. Kendimiz, kendi mühendisimiz, kendi gemimizle buluyoruz, çıkarıyoruz. Karadeniz'i gördünüz. Akdeniz'de büyük, çok büyük gaz yatakları var. Yakın tarihe dönüm noktası olacak. İnşallah o büyük açıklama, mega gaz rezervi açıklamaları gelecektir Allah'ın izniyle. Hele Kıbrıs, o Kıbrıs'ın açıklarında var ya neler bulduk neler. Türkiye etkisi, Etiyopya, Somaliland, Somali konusunda harrakkana geri vitese taktı. Sizlere demiştim. Türk masası Somali'de, Etiyopya, Somali arasında kurulacaktır diye. Ne oluyor? Hatırlayın, geçtiğimiz aylarda Etiyopya, Somali'nin bir eyaleti olan Somaliland'da bir liman aldıydı. Ama nasıl aldıydı? Etiyopya dünyada tanınmayan Somaliland'ı devlet olarak tanıyacaktı. Bu Somali'nin bağımsızlığına, Somali'nin bölünmez bütünlüğüne bir müdahaleydi. Somali kendi eyaleti olan ama 1980'lerden beri kendi içinde sözde bağımsız bir devlet olarak duran Somaliland'da kritik hamle gelmişti. Somaliland Etiyopya arasında yapılan antlaşmayla Somaliland bir limanı, deniz limanını Etiyopya'ya veriyor ve Etiyopya böylece denizle buluşmuş olacak. Etiyopya'nın denizlere çıkışı yok. Bunun karşılığında ise Etiyopya hükümeti Somaliland'ı devlet olarak tanıyan dünyadaki ilk ve tek ülke olacaktı. Ve bu acil durum olarak Somali'den direkt Türkiye'ye ulaştırıldı. Türkiye olaylara müdahale ve yaşadığımız Türkiye-Somali arasındaki 100 yılın antlaşması. Somali tüm denizlerinin korumasını Türkiye'ye verdi. Etiyopya'ya karşılık atılan çok güçlü bir hamleydi. Tabii Somali sadece denizleri vermekte kalmadı. Denizlerde ve karalardaki tüm zenginliklerinin %30'unu Türkiye'ye verdi. Böylece Türkiye-Somali arasında atılan bu askeri işbirliği antlaşması, deniz işbirliği antlaşmasıyla beraber Etiyopya fırt geri vitese taktı. Şimdi Somaliland'da Babel Mendeb Boğazı'nda Kızıldeniz'in girişinde Türk üssü olur mu? He? He? Bekleyin. Buradan Somali'ye, Kara Kurtlar diyarına selam olsun. Devam. Türkiye, Amerika büyük dev antlaşma kapıda. Hakan Fidan etkisi bitmiyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın sağ oğlu Hakan Fidan Amerika'da 3 günlük resmi ziyaret kapsamında birçok önemli görüşme yapıldı. Hakan Fidan Amerika'da adeta bir başkan gibi karşılandı demiştim sizlere. Ve yapılan görüşmeler, çalışmalar Amerika öyle işbirliği antlaşmaları geldi ki ne oluyor ya diyoruz.
Amerika'ya ne oldu böyle? Bir anda Türkiye'ye gülücükler atıyor, Türkiye'nin istediklerini yapıyor. Türkiye'ye şirin gözükme adına Türkiye'nin ortaya koyduğu, masada ortaya koyduğumuz şartların büyük çoğunluğunu kabul ediyor. Hepsi olmasa da büyük çoğunluğu kabul edildi. Özellikle Suriye ve Irak ekseninde ve Akdeniz, Doğu Akdeniz ekseninde Amerika tam bir Türkiye aşkı yaşıyor. Johnny'lere güvenmiyoruz. Ama ve lakin Türk milletinin âli çıkarlar noktasında Türk devlet haklı bu adımları atıyoruz. Şimdi Hakan Fidan'ın Amerika'ya yaptığı ziyaret sonrası Amerika ve Türkiye'den ortak bir açıklama geldi. Amerika tarafı Türkiye ile her alanda Suriye'de, Irak'ta ortak adım atacağını beyan etti. Ve özellikle savunma sanayi ve terör unsurlarına karşı Türkiye-Amerika işbirliği geliyor. Aha. <laughs> Şimdi kavvat Amerika, <laughs> kavvat Moskovçular ayağa kalkmaya başlar. Daş verin bana, daş verin bana. <laughs> Amerika'yı daşlayacağım. Daşlayın lan, daşlayın. Daşlayın birbirinizi. Amerika on binlerce tır yardım yaptı. On binlerce tır bölgeye gönderdi. Suriye, Irak ekseninde YPG, PYD, DRG, CRG, YRG'lere gönderdi. Tüm sistemler bir şekilde Amerika onları pırısını pırtısını bırakıp aynı Vietnam'dan bırakıp kaçtığı gibi, aynı Afganistan'da bırakıp kaçtığı gibi Suriye'de de Irak'tan da çekilecek, kaçacaktır. Çünkü özellikle Suriye ekseninde, Irak ekseninde Türkiye'nin kararlı ve net duruşu, Türkiye'nin güvenliği Türkiye'nin dışında başlar politikası meyvelerini vermeye devam ediyor. Hala hazırda Elbap, Cerablus, Afrin, İdlib, Resulayn, Tel Abyad bu bölgelerde azat ettiğimiz yerler ortada duruyor. Yarım kalanlar ise işte Hakan Fidan'ın Amerika ziyaretinin ardından, bu ziyaretin ardından ve antlaşmaların ardından sıcak, çok sıcak geçecek bir yaz bizleri bekler. Amerika bölgede amacına ulaşamadı. Amerika Türkiye'nin kararlı duruşuyla beraber PYD, CRG falan bunları bir devlet pozisyonuna getiremedi. Meşruiyet kazandıramadı. Şimdi Amerika kararı verecek. Ya buraları İran'a, Rusya'ya bırakacak ya da Rusya'nın karşısında, Çin'in karşısında Türkiye'yi daha çok yanına çekmek için tamam Türkiye, siz ne derseniz o, ben çekiliyorum. Aha da buyurun. Operasyon, yeni operasyon, dev harekatlar hayırlı olsun. Yarım bıraktığımız yerler elbet ama elbet temizlenecektir. Bizler durmuyoruz, durmayacağız. Çünkü kutlu bir dava, mutlu bir yolda ilerliyoruz. Çünkü bizler asla asla durmayan, kılıncı kınından çıkardı mı karşısında kimseyi dinlemeyen aziz ve necip bir milletin has evlatlarıyız. Bizler Allah'ın ordusu, kahraman Türk ordusu ve ileri, daim ileri. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.